Elazığ'ın haftalık asayiş bülteni açıklandı. Elazığ'da son bir haftada meydana gelen 216 asayiş olayında 259 şüpheli yakalandı, 34 şahıs tutuklandı.
Elazığ'ın 9-16 Kasım 2025 tarihleri arasındaki haftalık asayiş verileri açıklandı. Kent genelinde meydana gelen 216 olayda 259 şüpheli yakalanırken 34 kişi tutuklandı. Çalışmalarda 63.563 şahıs ve 23.861 araç denetlendi. Kontrol edilen araçlardan 2459'una ceza işlem uygulanırken 258 araç da trafikten men edildi. Kent genelinde meydana gelen 47 adet trafik kazasında 82 kişinin yaralandığı ve 2 kişinin hayatını kaybettiği aktarıldı. Yapılan çalışmalarda 5 adet tabanca, 3 adet tüfek, 44 adet fişek kartuş, 6 adet mühimmat, 6 adet kesici alet, 87,5 gram esrar, 16,6 gram kubar esrar, 5,54 gram metamfetamin, 530,7 gram bonzai, 0,5 gram kokain, 207 adet sentetik ecza ve ekstazi, 1,9 gram kannabinoid ve 3 adet uyuşturucu kullanma aparatı, kaçak olarak 310 adet parfüm ve çalıntı olarak 1 adet otomobil, 21 adet otolastiği, 2 adet altın bileziğin ele geçirildiği bildirildi.